Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tower of the Hell'in yeni bir oyunu, yani Tower of the Dread. Bu oyunu oynayacağız da bunun süresi neden bu kadar hızlandı ben de bilmiyorum. Nereden parkura başlıyoruz? Ha, şurada sis var. Çok sisli bir insanız. Bitti bile. Şurada emotes diyor. Şarkı galiba. Dans. Boş ver ya. Lan çok sis var. O surat ne öyle? İmkansız geçmem. Tower of the Hell'den biraz daha sakin bir oyun bu. Çok kişi oynamıyor. Yeni çıktı zaten. Herhalde. Çünkü ben yeni gördüm. Değiyor muyuz? Değiyor. Sakinim ki sinirlenmedim değil mi yani? Ben sakinim, sinirlenmiyorum. Hı. En üstte ben çıkacağım, görürsünüz. Hı. Nasıl geçeceğim? Shift lock'um yok ki benim. Nasıl geçeyim ben? Shift lock yok ki bu. Ben tabletten oynuyorum. Shift lock yok bunda. Çok saçma bir oyun yapmışlar. Yani geçmem imkansız. Aa, geçtim. <laughs> Geçtim. Çok saçma. Hadi be, geçemedim. Bir tane geçtim. Kim mal diyor lan bana? Aa, benmişim. Kanadım da duvara sürtüyorum yansın diye. Kurtulmam lazım. Bir işe yaradığı yok. Sadece süs. Bu oyunu kim yaptı? Ben dans edip bir kendimi toparlamam lazım. Yuh be, coins istiyor. Coins'i nereden bulayım? Zengin miyim Allah Allah. Ben Robux babası değilim. Hop. Parkur alıştırması. Sinirlenince ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu. Ne kadar hızlı öldüm. Kardeşim çekil üstümden ya. Git de üstünü giy ayrıca. Görse insan korkar seni. Donat ne ya? Donatı ne yapalım biz? Enerji mi veriyor bu? Koş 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 koş. Koş koş.
Lan düş. Tower of the Hell yemin ederim şundan daha kolay. En azından parkuru geçebiliyorduk birazcık. Parkuru geçemiyorum. Siz de Tower of the Hell videolarımı izlerken sıkılıyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü geçemiyorum parkuru. Tırmanmak varken niye zıplayayım? Sakinim ki arkadaşlar. Ben sinirlenmem, kardeşlik ve sevgi. Beni sinirlendiremez kimse, dövseler de öldürseler de. Ablam dışında. Tower of the Hell'de şu zaman daha ileri yavaş gidiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Live diyoruz. Tower of the Hell'e geçiyoruz. Daha kolay. Bu parkur geçilmiyor. Geçilmez parkur yapmışlar. Heh, Tower of Hell. Tower of the Hell diyorum hep ya. Tower of Hell. Da diyesim var. De de de. Vacanına. Evet, şuraya koyayım. Daha rahat olur. Oha, takipçi dolu. Şu Türk olmalı. Nehir diyor çünkü. Takipçim mi acaba? Bir dakika. Nehir ne yapıyorsun? İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Parkur. Bak. Geçemiyorum. Niye geçemiyorum lan? E duvar koymuşlar, nasıl geçelim? E nasıl geçeceğiz? He, buldum. Yandan çıkacağız. Taktiğini buldum. Hileciyim, görüyor musunuz? <laughs> Böyle çıkarlar. Of, ince atlamalardan nefret ederim. Gördünüz mü, nefret ediyorum. Şuradan değil, şuradan. En dipten. Evet, şapkamı öpesim geldi. Çünkü mekanik. Öpsem de mekanik olurum. Bu ne lan? Öldürüyor mu bunlar? Lan!
Öldürüyor mu ki acaba? Öldürüyormuş. Ben bir test etmek için atladım. İrem. Aa, İrem var oyunda. Benim ablamın ismi. Ablam da demek ki şu an Roblox oynuyor. İyi de ben bunu nasıl geçeyim? Çok zor. Ulan. Ulan kafam kırmızı oldu. Arkadaşlar bu oyunu nasıl geçeceğimi biliyorum. Böyle.
Ha?
Arkadaşlar yeni bir parkura geçtim. O parkuru de siz sıkılırsınız, geçemiyorum. Heh, geliyor. Beni al. Ulan. Gidilmiyor ki. Lan. Ya bu kızda yay var ama bir zıplasa uçar. Zıplasa şimdi orada. Binmesi de çok zor şunları ya. Ama. Ya bunda da şey var ama kanca. Aa bak atıyor bir yerlere. Ha sonunda. Ben nereye gidiyorum? Ha anladım. Bu böyle gidince böyle parkur gel. Allah lan. Sen yapacağım. Elime tüküreyim ben. Ben böyle oyunu yapanın ya. Niye oynuyorsam. Eğleniyorum ara sıra ama. Size rezil olurken eğlenmiyorum ama. Bazen geçemeyince de sinirleniyorum. Kardeşim siz neyin üstüne gidiyorsunuz ya? Bir dakika. Şöyle ucuna. Ay. Yanımdan geçti ya.
Yeah. Hadi be, az kalsın geçiyorum. Lan ben ölmüşüm. Bu kızın niye içinden geçiyorum? Ölmüşüm arkadaşlar. Bu da ölürken son videom oyunda. Erken atlıyorum ben ya. Ah işte. Önümden geçti, atlamadım. Geliyor geliyor geliyor. Tıks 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 tıks. Tıks tıks tıks. Hoppa atladım. Sonunda. Buna mı atlayacağım da bu çok ince. Galiba ona atlayacağım. Ön üstü. Ona atlayacaktım artık. Sen neyin üstüne gidiyorsun ya? Yine yanından geçtim. Anan. Hay ben elime tüküreyim ya. Zaten parkur bitecek şimdi. Ben iniyorum, zaten bitti. Umarım biraz kolaydır. Ay lan çıkamıyorum. Lan. Azıcık bu basit, azıcık zor. Basit zor yani. Ben dümdüz koşuyorum valla. Çünkü bu parkurlarda taktiğim bu. Dümdüz koş. Ya işte birileri zıplayınca benim dikkatim dağılıyor. Çok kişi zıplayınca herkesin dikkati dağılır değil mi yani? O bilerde falan size geliyordur. Bu ne? Sosis kafa. Düşmüyorum ben. Alan. Kardeşim bunlardan bir iş yok. Sen kesin sen kazanacaktın. Yemin ederim gizli kimliğimi koruyorum size karşı. Suratım kapalı. Çünkü süper kahramanım. Allah. Ama bir türlü parkur geçemiyorum. Süper kahraman olmak için illa bir tane parkur bitirmem gerekiyormuş. Orala bak. Geçmem daha iyi. Neyse. Birazcık şöyle. Sıkıldım. Ya emotes olmaz mı ya? Biraz chatten yazmak istiyorum. Sıkıldım.
How can I connect I go to Taksim? Taksim dayı. Bakalım bir şey cevap diyecekler mi? Ya çıkmıyor, yazı yazılmıyor ki ya. İngilizce her şey yazılıyor. Mesela stop yazalım. Bir dakika. Stop diyelim. Bakın çıkacak. Mesela I diyelim. Mesela çıktı. L pardon bu ama A yerine geçiyor. Mesela D at diyelim. Yani ölü. Bakın her şey yazılıyor. Pull diyelim. Pull da yazılıyor. Bakın İngilizce her şey yazılıyor ama mesela Türkçe'ye hiçbir şey yazılmıyor. HK mesela diyelim. A'ya çıktı. Deneyelim. Neyse arkadaşlar, video çok uzadı. Görüşürüz.